Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım, nasılsınız?
Sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanım, teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet, eyvallah.
Ayrılmaz ve kopmaz bir parçası olan Kıbrıs Türk halkı büyük milletin elbette feryadını, bütün üzüntülerini burada da yaşıyoruz. Dolayısıyla bu hadise bizleri gerçekten çok üzmüştür. 6 Şubat depreminden sonra yine yüreğimiz parçalanmıştır. Ve bir kez daha bu üzüntümüzü sizlere paylaşıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Allah sabırlar versin. Artık aramızdaki bu tarihi, kültürel, milli bağlar ve değerler daha da pekişmiştir. Biz kendimizi evet ayrı devlet ama netice itibariyle büyük ulusun, büyük milletin bir parçası olarak Doğu Akdeniz'deki varlığımızı milli değerlerimiz ve kültürümüzle sürdürmeye devam ediyoruz. Trabzon bizim için gerçekten çok büyük bir anlam taşımaktadır. Hem burada Trabzon kökenli yaşayan vatandaşlarımızın bize olan değeri ama aynı zamanda tabii kültürel ve sosyal aramızdaki muhabbetin ve iletişimin artmasıyla burada da bu kültür bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kültürel varlığına bir zenginliktir. Trabzon denildiğinde ve Karadeniz gerçekten bambaşka bir anlam taşımaktadır. Dolayısıyla böylesine muhterem bir heyeti burada görmekten dolayı büyük mutluluğumu bir kez daha bizle paylaşıyorum. Sayın Başkan, şahsınızda tüm Trabzon'a, tüm Karadeniz'e buradan en samimi duygularımı iletir. Hepinize sağlık ve esenlik dilerim. Çok teşekkür ederim.
Sizin de çok sevdiğiniz ülkemizin her tarafı çok güzel ama Karadeniz'e sizin de ayrı bir ilginiz var. Karadeniz'den ve hususen Trabzon'dan hemşehrilerimizin size selamlarını iletmek isterim. Ve yine hüzünlü bir zaman geçerken ülkemizde bir yangın faciasında 77 vatandaşımızı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Bu manadaki hem başsağlığı, taziye ve kardeşlik hukuku gereğince dayanışma mesajlarınız nedeniyle de ayrıca teşekkür ediyorum. Başımız sağ olsun. Tabii Kıbrıs çok önemli bizim için, ülkemiz için, burada yaşayan ülkemiz ve vatandaşlarımız için. Bu vesileyle buradaki mücadelenin kahramanları merhum Fazıl Küçük'ü, merhum Rauf Denktaş'ı ve onlardan bayrağı devralarak onları rahmetle anarken bu mücadeleyi şu anda ulusal, uluslararası arenada başarıyla yürüttüğünüz için sizlere ayrıca şükranlarımızı sunmak istiyoruz. Kıbrıs Türk'ün milli bir davasıdır, vazgeçilmez bir davasıdır. Biz de sonuna kadar aynı düşüncedeyiz. Ve bu neviden de baktığımızda bir taraftan bu ziyaretlerimizle birlikte Esasında kültürel, sportif faaliyetler yapmakla birlikte sadece gidiş gelişlerimizle de olmak üzere aslında milli birlik ve beraberliğimize biz katkı sağladığımızın da bilincindeyiz. Çok güzel ifade ettiniz. Ben de o heyetin içerisindeydim. Büyük bir gururla 1974 Harekatı'nın 50. yıl dönümünde 50 gemimiz ve bütün Cumhurbaşkanımızın riyasetinde bütün Türkiye siyasi partileri, genel başkanlarımız, heyetlerimiz muhteşem bir kutlama ve anma da oldu. Hem de şehitlerimizi andık. Bu vesileyle bir kez daha da rahmetle anıyoruz. Onların mücadelesi üzerine bu dava yürüyor ve ilelebette devam edecek. Tabii inşallah artık bu uluslararası platformda aktif aktör olarak sizlerin de hem takip ettiği hem de artık yeni paradigma gereği Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti, Türk Cumhuriyeti olarak ayrı bir devlet olarak bu mücadelede varlığını sürdürecek. Artık Rumların istediği şekliyle veya savundukları şekliyle değil, biz bu şekilde artık inanıyoruz. Devletimiz de, sizler de bu mücadeleyi yapıyorsunuz. Bundan dolayı da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu ziyaretimizde ayrıca bir Trabzon'u ilgilendiren bir yönümüz daha var. Kıbrıs Barış Kupası'nın 50. yıl dönümü. Yarın öyle bir anma yapacağız. Yarın hem hocamız hem o dönemki sporcularımız da burada olacak. Böyle çok yönlü bir ziyaret programı tertip ettik. Ben tekrar kabulünüz nedeniyle teşekkür ediyorum. İfadelerinizde belirttiğiniz bu Trabzon'la bağlantıyı daha güçlendirmek adına doğrudan uçuşla ilgili kıymetli bakanımıza arz etmiştik. Yine inşallah erken başlaması konusunda da bir talebimizi de ileteceğiz. Çünkü bunu burada Murat Civelek kardeşimiz çok aktif, o da sağ olsun bu organizasyonlarda katkı sağlıyor. Hemşehrilerimizin bu geliş gidişlerine daha bir kolaylık sağlamak adına da o talebimizi de inşallah yine bakanımıza ileteceğim. Bu da klasik hediyemiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.